Kitapta özgürlük ölümdür deniyor. Yani öyle bir şöyle bir şey var. Özgürüm. Yaşamam için hiçbir nedenim kalmıyor artık. Bu özgürlük biraz da ölüme benziyor. Bu burada şeyi mi kastediyor? Yani hedefin kendisi değil de yani hedefin kendisine ulaşmak yerine hedefe giden yoldaki mücadele mi değerli demeye çalışıyor? Yoksa özgürüm, hani siz demiştiniz ya her şey güzel gidiyor, evlendiniz vesaire, o zaman intihar etmek hani demiştiniz. Orayla bağlantı noktasında ben yanlış bir değerlendirme mi yapıyorum? Yani ben böyle algıladığım için sordum.
Şimdi doğru anlıyorsunuz. Çünkü bir düzen kurduğunuzda, onu tamamladığınızı düşündüğünüzde oradan ayrılırsınız. Yıkılır. Kurulan düzen yıkılır. Eee, Roquentin bu günlüğü o nedenle çekmecede bırakıyor. Çünkü onun yaşamı devam ediyor. Öykü yaşamı izler. Ona diğer olaylar yan olay olarak öyküye eklenebilir. Muhtemelen Roquentin şimdi başka bir günlük yazmakta.
O zaman bir tarihçi olarak
Var olmak bir çaba işi. Fakat bu var olma hakikati ya da gerçeği sadece dışarıdan almak, dışarıda olduğunu düşünmek, aynı mobilyalar arasında gezdiğimiz gibi olmaz. Bunu hayal gücüyle yeni bir düzen oluşturarak, hatta eşya düzenini değiştirerek, hatta ona eşyaları ilk karşılaştığımız halinden çıkararak, onları bozarak, farklı bir şekilde kurgulayarak yapılabilir. Var olmak ancak böyle mümkün. Yoksa uyum sağlamış, taklit etmiş, kabul etmiş oluruz. Roquentin kabul etmez. Çünkü eline aldığı ilk çakıl taşı ona ilk ön tarafı kuru, arka tarafı ıslak, tiksinti uyandırıcı gelir. Hazır kabul ettiniz. Varoluştan önce özün geldiğini ya da bir nedenin geldiğini düşündünüz ya da bir anlama varoluşu dayandırdığınız zaman o zaman o şeyler sümüksüleşir. Çünkü varoluşa hiçbir şey dayanamaz ya da şeyler varoluşa e, dayanıklı değildir. İçimizde ve dışımızda şeyler varoluşumuza dayanıksızdır. Teşekkürler sorunuz için.